Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fujii Kaze'den Original Love diye bir şarkı izleyeceğiz. Bu tam olarak ne bilmiyorum. Başında da Japonca bir şey yazıyor ama arattığımda da net bir şey çıkmıyor. Original Love. Allah Allah. İlginç. Çok ilginç. Ee, Fujii Kaze'yi zaten biliyoruz. Genel olarak sürekli videonu izliyorum. Hani kanalda olsun, normal bir şekilde olsun. Bayağı izliyorum. Hatta böyle bazı, ben mesela normalde burada reaction çekiyorum ama bazı böyle şarkıcılara falan olsun reaction videolarını falan da izliyorum. Fujii Kaze de onlardan bir tanesi. Cidden muazzam. Özellikle Matsuru ve Shinagawa Eva. <laughs> Tam olarak yani en çok dinlediğim şarkısı o ama tam olarak böyle ismini yüzde yüz doğru telaffuz edemiyorum. Yani bakmam gerekiyor, onu diyorum sürekli. Yani onların böyle reaction videonu falan izliyorum. Çok sarıyor genellikle. Fujii Kaze böyle çok farklı bir havası ve stili var. Hani herhangi birine böyle özgün veya benzer bir durum yok. Tamamıyla hani farklı bir stil. Hani çok farklı bir stil. Yani visual olarak olsun, yani dans performansındaki böyle koreografiler olsun. Yani mesela çok basit ama göze falan çok güzel geliyor ve ilginç geliyor. İnsana hoşuna gidiyor. Sesi de böyle çok unik. Hani eşi benzeri olmayan seslerden bir tanesi bence. Çok güzel ve muazzam bir yere geldi. Daha da iyi yere geliyor bu arada. Abone sayısı falan çok iyi arttı. Bu özellikle Dan ve Grace'ten önce bir milyon yedi yüz elli bin abonesi vardı. yedi yüz yetmiş bin abonesi vardı. O aradan sonra iki milyon üç yüz bin aboneye ulaştı. Yani bu adam bir de kaç yıldır, on iki on üç yıldır bu işin içinde yani. Hani düşünsenize, abone sahipsiniz. Yani abone, abonenizin üçte biri kadar bir anda birkaç ay içerisinde geliyor falan, muazzam bir durum ve çok da hızlı yükselmeye başladı. Neyse, umarım daha yerlere gelir diyorum abi. Daha fazla Fujii Kaze hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz sevinirim. Let's go.
長く甘い口づけを交わす
Oo. <laughs> Cidden çok muazzam okumuyor mu?
口づけを交わす
Çok kolay çıkıyor bir de ha.
深く果てしなくあなたを知りたい Fall in love きつく抱き
İyi. <laughs> Ritmi beğendim bu arada. Denet bir şeylere söylüyor ya ondan sonra. Denet net.
きつく抱きしめるたびにやけにるた び
Oo. Oo. Şuradaki melodi değişimini beğendim bu arada. Ne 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 ne.
やけに色のない夢を見る。
<laughs> Çok basıyorum. Normalde böyle sert bir basım yok bu arada. Yani, yani yüzde yüz emin değilim ama hatta bir ara böyle röportajında falan mı söylemişti? Öyle bir şey olmuştu. Hani yüzde yüz böyle çok sert falan basmıyoruz gibisinden. O yüzden aklıma geldi. Bilerek basıyorum gibisinden, hani stilim bu tarzında gibi bir şey söylemişti sanırım. Uf. Kırdın kırdın. Oo.
ああ、どこか物足りない今日はあなたの濡れた眼差しが嬉しい。
Oo. İyi. Oo. Uf.
いつの間にか枯れ葉色の twilight 子
İyi. <laughs> Yüzündeki o tebessüm gülümseme var ya. Hani olayı ve durumu direkt ifade ediyor ya. Herhangi bir şeyi böyle ne bileyim karıştırıp anlamaya çalışmaya gerek yok yani. Muazzam bir ses. Ne bileyim. Ah, yüz ifadeleri, bakışma, bakışları falan bile çok iyi yani.
供色の twilight 子供のように無邪気に欲しくなる 欲しくなる。
Ay nasıl gülüyor. Oo, tamam. Ses eğitimi aldım mı bu arada? Onu bilmiyorum. Başlarda yoktur diye düşünüyorum. Hani yüzde yüz emin değilim ama sonrasında belki. Yani hiç bilmiyorum. Şimdi direkt yorum yapmayayım. Yani tahmin falan etmeye çalışacağım da tahmin edebileceğim bir şey değil çünkü. <laughs> Zor.
長く甘い
Yani şu anki hali çok daha gelişmiş hali. Onu anlayabiliyorum da. Tabii bu hani kendisi de kendini geliştirmiş olabilir. Eğitim de almış olabilir. yüzde yüz emin değilim ama.
長く甘い口づけを交わす夜がすべ て忘れさせる前に Fall in love きつく抱きしめるたびにやけに色のない夢を見てた。
Tamam. Oo. Ama Canmaz ya. Oo. Woo. Oh, oh, oh. <laughs> Bayağı iyi ya. Ya bir de bu çalarken falan bu işler bayağı zor biliyorsunuz. Ya oradaki duruma göre bir de hani yüksek vokaldeyken o kendini böyle nasıl desem açma durumları falan bayağı iyi yapıyor. Hani ne bileyim çok zor abi. Hem bir yerden çok hızlı salıyorsun hem de bir yerden böyle vokalini aa, ne bileyim tutuyorsun, tuttukça da böyle yüksekte tuttukça daha tutmaya çalışıyorsun. Cidden çok zor yani.
見てた。
Baksana. <clears throat> Nasıl da gülüyor. Oo. Oo. Buradaki kontrasını beğendim. Peki.
やけに色のない夢は続く。
Ay. Oo. Güzel yukarı çıktı. Helal. Nice. <laughs> Tatlış ya. Kesin aldık. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Fujii Kaze hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.